Evet arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ee, şimdi gördüğünüz üzere e, iki dolu, bir tane de boş sandığımız var. Bunun sebebini açıklamaya çalışayım. Ee, kuşlarımızın her sene olduğu gibi paramixo, yani Türkçe açıklaması e, hayvanlarda sallavaş, baş dönmesi e, ne karşı aşıya, aşıya gidiyoruz. Şimdi bunun sebebini de açıklayayım. Burada eğer profesyonel yarışıyorsanız, gerçi her yerde aynıdır. Her sene bunlar aşılanması şart. Posta kuşu besliyorsanız, eğer profesyonel yarışıyorsanız. Ama oyun kuşu besliyorsanız veya başka türlü kuş besliyorsanız, hobi amaçlı, bunu kendiniz de yapabilirsiniz. Ama biz kendimizin e, yapması imkansız çünkü altına mühürü e, ve imzası olması lazım e, veterinerin. O yüzden e, bugün kendi arabamızı almayacağı için e, yeğenimin e, bösle, yani kamyonetiyle kuşlarımızı yükleyeceğiz. İnşallah orada bizim veteriner amcamız video çektirir. Onu da canlı canlı göstermek istiyorum size. Evet, yüklüyoruz kuşlarımızı. Çünkü normal bir araba almayacak. Evet, iki tane dolu sandığımız, bir tane boş sandığımız aktarmak için. Evet, sonuncu da yükleyelim. Evet, kuşlarımızı yükledik. Biraz sonra e, veterinerde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, e, on kilometrelik Evet dostlar, kuşlarımızı indirdik. Bakalım ee, veteriner amcaya geldik. Şu minibüsü şuraya çekelim. İçeride çektirirse dediğim gibi çekeceğim. Evet arkadaşlar, şu an ee, neydi o? Veteriner amcamızın yanına geldik. Kendisi çıkmak istemiyor ama elindeki malzemeyi görebilirsiniz. Şimdi kuşlarımızı aşıya başlıyoruz. Oo, telefon. Ben yine konuşayım Volkan.
Ja, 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 ja.
Evet arkadaşlar.
Met Dierenkliniek Uden. Hallo.
yirmi altı kuşumuzu getirdik. Dediğim gibi bir boş sandığımız var.
Ja, dat klopt. Maar die zijn niet verkrijgbaar.
Buradan, buradan aşıyı, aşıyı vurulan bu sandığa aktarılacak.
Nee, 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 nee. Dat is eh Okkelzan.
Bizim veteriner amca biraz
En dat is eh neomycine met eh
drök.
dexamethason geloof ik.
Aşı tabancasını çektin değil mi?
Ja, ja.
Tamam.
Nee, nee, dat hebben wij hier per uh, kilogram.
İstersen pauzaya koyabilirsin Volkan.
Het is misschien.
Evet arkadaşlar, amcamızın işi bitti. Telefon konuşması. Şimdi başlıyoruz.
Nou, dat doen we nog een paar keer, hè. Hup, twee,
Ya zeker. Hoppa. Buyurunca. <laughs> Kendisi kameraya çıkmak istemiyor.
Dat is internationaal, hè?
Ja zeker. Ik zeg, hij wil niet op camera komen.
Ja, nee, dat is niet erg interessant, hè, denk ik.
Nee, tuurlijk niet, maar uh, iedereen moet zelf weten.
Nee, maar dan gaan al die vrouwen die gaan bellen, zo van vrouw, ja,
Oh! <laughs> Arkadaşlar, amcamız ne diyor biliyorum, ben çıkmak istemiyorum kameraya diyor. Çünkü bütün senin kanalında herkes görecek diyor, bütün hanımlar diyor, beni arayacaklar diyor. <laughs> Zo knap ben je niet, maar valla.
ja, maar wel knap.
<laughs> O kadar yakışıklı değilsin derim kendisine ama ama ben yakışıklıyım diyor.
Nee, dat knappe, dat gaat er af en toe af.
Af en toe.
Ja, maar soms, jongen, oh. Kijk, kun je het bijhouden?
Ja, ja, zeker.
Ja, ja.
<laughs>
Volkan, bir de even alsjeblieft zo dichterbij houden.
Ja.
Kom, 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 kom. Zo.
Maar ik doe het nou even rustig, hè.
Perfect.
Juist.
<laughs> Elini <laughs> ya çok e, şakacı bir veteriner amcamız. Ik zeg, hij is grappige man.
Ja.
Ja. Evet. Ba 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 ba.
Zo, dus mag weer gevlogen worden, hè?
Ja, maar niet echt.
Ja, niet overal naartoe, hè?
Nee. Sezonumuz açıldı galiba diyor ama Frankrijk is moeilijk nou.
In Frankrijk. Ja.
Weet je wat gebeurt? Arkadaşlar. Geçen bu kuşa en son iki dün dün Doğan vurmuştu ya. O kuş bakınız bir. Tütün ne hale getirdi. Kijk. Roofvogel gepakt. Ik heb gewoon check opgedaan. Binnen, binnen één dag. Hij, hij vliegt gewoon.
Ja, het is ongelooflijk.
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 Söyledim kendisine bak veteriner tütün bastın dedim. İnanılmaz diyor. Evet arkadaşlar bu sandık bitti. Bunu aşağı alabiliriz. Bir dakika.
Ja, ja, ja.
Şimdi bak o sandığımız boşa çıktı. Dişileri alıyoruz. Evet. Huk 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 ya. Evet beyler şu anda dişilerdeyiz. Bu böyle devam edecek. İstersen Volkan pauzaya koy. Evet arkadaşlar şu anda kuşlarımız e, yirmi altı kuş yani Eskişehir kuşlarımız e, aşılandı.
Oh.
Şimdi bunları sadece numaralarını eve gidip dolduracağız. Görüyorsunuz değil mi? İmzasız mühürsüz kesinlikle yarışa katamazsınız. Bu şekil imzayı attı bizim amcamız. Buraya da aşı vurulmuştur diye etiketimizi yapıştıracak. Ondan sonra kuşlarımızı bir sene bütün yarışlara verebiliriz. Hak kazanıyoruz yani. Bu her sene için geçerli. Normalde oyun kuşlarında bir kere vursanız üç beş sene kurtarırsınız ama postalarda böyle değil. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. <laughs> Bizim şakacı amcamızla yani veterinerle vedalaştık. Şimdi yola çıktık. Kendisi tabii kameraya çıkmak istemedi. Bana orada dedi ki ben e, anlatmaya çalışayım biraz. Sen beni dedi buraya filme koyarsan dedi. Bütün bayanlar beni arar dedi. O da olmaz dedi. <laughs> Kendisi böyle e, şakacı bir amcamız. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Kuşlarımız aşıyı yedi. Gördüğünüz üzere e, kağıdı, küreği hepsi tamam. Bunsuz arkadaşlar e, yarış kasasına katamazsınız kuşlarınızı. Mutlaka yarıştan, ilk yarıştan önce bunu teslim etmeniz lazım. Bizim de cuma günü e, elli beş kilometre bir antrenman yarışımız var. Ama Belçika kapılarını açmazsa bizim yarışlar da yani bu sene bilmiyorum zor.
Oldu arkadaşlar. Herkese teşekkür ederim. Biz eve doğru yolumuza gidiyoruz. Sizden ricam kanalıma abone olmayı, eğer videolarımı seviyorsanız like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler. Teşekkür ederim.